Doğal bir minerali suda eriterek elektrolit hazırladık. Bu elektrolit aktivatörün elektrikli ısıtıcısının uygulanması ile elektrogaz formunda bir yakıt elde ettik. Gördüğünüz laboratuvar test cihazında teknolojinin çalışma prensibini elde edilen petrol ve yakıtı gösterelim. Cihazı açıyorum. Gördüğünüz gibi, elektrolit içinde aktivatör etkinleştirilir etkinleştirilmez, elektrolit içinde gerçekleşen elektroaktivasyondan gaz halindeki bir yakıtın salındığını gözlemliyoruz. Hidrokarbon bileşikleri içeren bu yakıt, aktif petrol ürününden geçirilerek propan-bütan yakıtına dönüştürülür. Şimdi bu yakıtı yakarak yanma sürecini gözlemleyelim. Propan-bütan karışımına dönüştürülen bu yakıt daha sonra sıvılaştırılmış gaza dönüştürülebilir. Doğal sıvılaştırılmış gaz, LPG propan-bütan karışımının basınç altında sıkıştırılmasıyla elde edilir. Teknoloji verimliliği, 4 kWh elektrik tüketilerek saatte 1 metreküp yakıt elde edilir. Bir yan ürün olarak, reaktör içindeki elektrolit yararlı bir reaktife dönüştürülür. Bu reaktif, teknolojinin tüm maliyetlerini karşılar. Yakıt kar olarak elde edilir. Daha ciddi insanlar için, bu sonucu ilk endüstriyel prototipte gösterebilirim. İlginiz için teşekkür ederim.